Özellikle çocuklara, özellikle gençlere, tabii onlar bizi kesinlikle izlemiyorlar. <laughs> Ee, ben hep söylüyorum yani. Gençler için şunu da söyler misin? Söyleyemem çünkü öyle birisi yok <laughs> ee, ekran başında. Öyle bir e, Z kuşağı yok yani.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben hukuk fakültesi okurken ya da uluslararası ilişkiler master yaparken bitirmek zorunlu olduğum için öğrenmemişim.
Evet.
Şimdi bu bir keyif olduğu için bayağı öğreniyorum.
Hmm.
Çünkü bitirmesem ne olacak? Ama öyle olunca bayağı öğreniyorum yani. Öteki zorunlulukmuş. Ya bitiremezsem bir panik, ezberlemek bir şey. Şimdi ezberlemiyorum, anlıyorum, öğreniyorum.
Peki e, kimsenin bilmediği, yakın dostlarının da bilmediği bir e, tarzda mı gidiyor bu? Yani kendi kendine yalnız zamanların ya da e, gönüllü yalnız zamanların mı oluyor bu eğitim, ders çalışma demeyeyim de okuma diyeyim, okuma yazma gibi şeyler, yoksa bu e, çevrenle de paylaştığın bir şey mi? Ya da öyle bir çevren var mı Ayvalık?
Var, şöyle bir çevrem var. E şimdi e, sosyal medya ağıyla insanlar WhatsApp'ta birbirine bağlı.
Evet.
E, benim bir böyle sosyolog grubum var.
Güzel.
Mesela onlarla çok iyi ilişkilerim var. E, Türkiye'nin farklı farklı yerlerinden, çoğu İstanbul'da, İzmir'de.
Hı.
E, çok iyi arkadaşlıklar edindim mesela.
Hı.
E, onlarla şimdi hep beraber o grupta seneye ne okusak diye konuşuyoruz mesela.
Çok acayipmiş bu.
Çok. Mesela ben Ayvalık'a gittiğimde yaptığım en doğru şey neydi biliyor musunuz Okan Bey? Ben İstanbul'dan ya da başka yerden Ayvalık'a gelenlerle hiç arkadaşlık etmedim. Ben hep yerel halkla arkadaşlık ettim.
Hı.
Yerel işbirlikçiler çok önemli.
Evet.
Oraya gittiğiniz zaman.
Bu, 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 bu nefis bir akıl. Yurt dışına okumaya gitseydin zaten, evet, ama bütün etraf ve yurt dışında başarılı olmuş insanlar mesela bunu tavsiye edeceklerdi.
Türklerle. <laughs>
Sakın senin gibi gelenlerle değil, oradaki e, yerli halkla arkadaşlık et diyeceklerdi.
ben, ben Ayvalıklarla arkadaşlık etmeyi daha iyi buluyorum açıkçası. Daha hoşuma gidiyor.
Peki,
Onlardan Ayvalıkça öğreniyorum. Ayvalık yemekleri öğren...
ya tabii o da var, o da. Peki zaman, zaman mefhumunu bir anlatır mısın? Yani İstanbul'a geldiğinde zaman nasıl geçiyor? Ayvalık'ta zaman nasıl geçiyor? Ee, zamanın hızından söz ediyorum.
Anladım. Ayvalık'ta zaman daha hızlı geçiyor.
Daha hızlı geçiyor.
Evet.
Aa,
Çok hızlı geçiyor. Çünkü yapacak çok şey var.
çünkü yoğunsun, evet. Ve aslında oradasın. Orada tatilde değilsin. Belki tatile gitsen daha yavaş geçebilir.
Mesela ben hiç öyle hissetmiyorum. Bir kasabada yaşıyorum gibi hissetmiyorum.
Hmm.
Hiç, hiçbir zaman öyle hissetmedim.
Hmm.
Hiçbir zaman. Hani eyvah burası mahremiyet bölgesi. Mesela bana soruyorlar. Hasta olsan nereye gideceksin? E devlet hastanesine gideceğim. Şuradan iki dakika diyorum mesela.
Evet, evet.
Ha devlet hastanesi olur mu? E olur. Niye olmasın ki?
Evet.
Benim hiç öyle kaygılarım olmadı hayatta. Hiç olmadı.
Hı hı.
Hı hı.
Mesela işte ne alıyorsun? E ne satılıyorsa onu alıyorum.
Evet.
Zaten artık eskisi gibi marka <laughs> giymeye ihtiyacım da yok yani.
Evet. Onlar bitti galiba değil mi? O sadece marka alışkanlığı e, gör, görgüsüzlerin elinde kaldı.
Çok demode bir şey bence artık. Evet, çok bence çok demode bir şey.
Zaten görüyoruz sosyal medyada da kimlerin marka giydiğini görüyoruz. Yani ya da marka taşıdığını, giydiğini, kullandığını, oturduğunu, yaşadığını filan. Büyük bir çoğunlukta e, bir e, arkadaşlar vardı konuşurken o zaman anlamıştım. Türk popüler müzik dünyasından şöhretli kişilerle konuşurken e, e, dijitalle beraber e, yani eskisi gibi e, C D satmak, plak satmak, kopya satmanın para getirmediği ve aslında artık çalışmak gerektiği ve konser vermek gerektiğini konuşuyorlardı ve e, paranın değiştiğinden söz ediyorlardı. Yani eskisi gibi büyük paralar gelmiyor. O zaman aklıma e, geldi ki e, dedim ki ama senin de masrafların eskisi gibi değil kardeş. Eskisi gibi lüks arabalara binmek zorunda değilsin. Lüks alışverişler göstermek zorunda değilsin. Çünkü hatırlıyorsun e, doksanlı yıllar, iki binli yılların başında şöhretli bir insanın E, averaj bir araba kullanması mümkün değildi.
Ya da avaraj bir tişört giymesi.
Evet, evet.
<laughs>
Yani işleri kesilirdi. Yahu şey, e, e, televizyon çocuğu programında bir Serdar Ortaç defilesi yapmıştık. Gazetedeki bir haberden dolayı. E, yani o da yalan dolan herhalde. Haber de ben tabii e, kafa bulmak için hiçbir fırsatı kaçırmadığım için e, şey demiş ki güya e, demiş ki E, lüks bir dükkandan alışveriş yaparken nasıl bir tişört arıyorsunuz diyor e, tezgahtar. Bu da diyor ki nasıl bir tişört arayabilirim? İşte bir Serdar Ortaç tişörtü. <laughs> E, <laughs> filan. Yani şimdi saçmalık, belli ki o iş öyle olmamış. Biz bir defile yaptık. Herkes evden böyle bütün asistanlar falan, prodüksiyondaki herkes evden ne kadar saçma sapan kazak, tişört bilmem ne varsa giydiler. İşte orada bir Serdar Ortaç tişörtü nedir defilesi var.
Benim bu piyasada en alışamadığım şey odur. Kendinden ismini soyadıyla bahseden insan. Hiç alışamadım ben ona.
Evet. Ama yandakiler söylüyor.
Hayır, kendi kendine söylüyor. Bir Armağan Çağlayan bunu yapma. Aa, şizofren bir durum bence.
Evet söylüyorlar.
Çok şizofren bir durum yani.
Ben bir keresinde Kanal D'den e, çıktım, bir şeyler yemek çağırıyoruz. Yanımda da bir asistan var. Okan Bayülgen Mecidiyeköy'de dedi bana.
<laughs>
<laughs> Nasıl lan? Hani a, hani Ayda der gibi, Okan Bayülgen Ayda der gibi. Okan Bayülgen Mecidiyeköy'de. Evet. Bir, bir terslik mi var ya?
Gideyim mi?
<laughs> Nerede olacaktım hani? E, kanal orada. Ya, ya çok acayip. Peki e, Ayvalık'la ilgili bunun e, nasıl, ya bir de üstesinden gelinecek bir şey değil mi bu? Yani gittin ilk günden tamam mı?
Yok ya. Evet, ben hiç hiç zorluk çekmedim.
Yani şehirden kasabaya.
Hiç. Okan Bey, ben İstanbul'dayken de her gece orada burada eğlenen, gece kulüp gece kulüp, kulübü gezen bir adam değildim ki. E, işten çıkıyordum, eve gidip evimde oturuyordum zaten. E, orada da evimde oturuyorum işte, ne ki?
Yahu çok haklısın. Ben de İstanbul'da üç nokta arasında, iş dışında üç nokta arasında böyle üçgenler çiziyorum. Küçük bir pergel açısında dolaşıyorum. Fakat gitsem bir yere de burası da çok küçük derim. Yani halbuki daha küçük bir alanda yaşıyorum aslında.
Hele şimdi pandemi olunca zaten sinema yok, tiyatro yok, konser yok.
Evet.
E ne yapacağım ki ben İstanbul'da?
Evet. Peki sokağa çıkma e, kısıtlamalarında büyük şehirde çıkamamakla küçük şehirde çıkamamak arasında ne fark var?
Küçük şehirde çıkıyorsunuz. Tabii ki sokağa çıkıp oraya buraya gitmiyorsunuz ama mahallede geziyorum ben. Komşuya gidiyorum, kahve içiyorum.
Ve e, İstanbul'a göre daha güzel dostluklar mı?
Evet.
Ama baştan doğru bir prensiple girdiğin için değil mi? Sonradan gelenlerle değil, e, zaten e, o şehrin insanıyla arkadaşlık etmek zaten depresyonun hiç başlamamasının nedeni değil mi?
Olabilir. Olabilir. Benim yere arkadaşlarım çok fazla.
Çünkü evet, çünkü Bodrum güzel bir örnektir. Ben yetmişlerden beri bilirim. Her gelen mi depresyona girer ve gelenlerle depresyonu birbirlerine bulaştırırlar. Pandemiktir depresyon.
E çünkü e, muhtemelen e, bütün gelenler birleşip Bodrum'un ne kadar kötü bir ha- yerel halk olduğunu konuşuyorlar.
Evet.
<laughs>
Evet, evet, ne kadar ki artık yerel halkı görmüyorlar ya, kaldı mı?
Kaldı mı emin değiliz değil mi?
Evet, hep sonradan gel. Peki, harikuladesin, harikuladesin, harikuladesin ve hem e, bu e, başarından söz ettiğimiz hem de özlediğim bir sohbeti yaptığımız bir program oldu.
Teşekkür ederim. Vallahi ben de çok keyif aldım. Çok uzun süre sonra e, bir yere konuk oldum aslında.
Ay çok güzel. Evet, evet, evet.
Herhalde bir beş altı yılı vardır. E, çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Evet, harikasın. Çok teşekkür ederim. Pekala, o zaman ayrılıyoruz seyircimize saygıyla, sevgiyle. Hoşça kalınız.